Akşam sen ne yaşadın? Benim DM kutum dolmuş. Ve ben sabah uyandığımda gördüm. Uyan Mustafa Bey, uyan. Ali'ye saldırıyorlar, tehdit ediyorlar diye bir şey. Sonra YouTube'a girdim. YouTube'da yayın açmamışsın.
Evet.
Canlı yayın göremedim. Dolayısıyla da TikTok'ta maalesef kayıt etmediği için tekrarını ben izleyemedim. Ama şunu söyleyeyim, sorayım daha doğrusu. Ne yaşadın sen dün akşam? Kim tarafından tehdit edildi?
Cenazeye gelmemiz yasaklandı. Gelmeyin dediler. Fatih Aydın'ın cenazesi.
Kim bunu yaptı?
Fatih Aydın'ın kesinlikle yakınları değil. Yani hiçbir can bağı, kan bağı yok. Fatih Aydın'la sadece Fatih Aydın olayında emek verdiklerini düşündükleri, yani böyle nasıl diyeyim, hani Fatih Aydın'ı sahiplenmişler. Bizim hiçbir şey yapmadığımızı, Mustafa Bey, benim hiçbir işe yaramadığımı, sadece benim işte izleyici kastığımı, işte benim sadece bu işi para için yaptığımı düşünen insanlar artık Fatih Aydın'ın cenazesine gelme. Hatta Fatih Aydın'ın yayınını yapma dediler. Halbuki
Şey diyeceğim, şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan biri ve katledilmiş bir insanın yayınını yaparken, onunla ilgili bir yayın yaparken ki onlardan izin almamız mı gerekiyor? Kimmiş bunlar?
yok,
Ne haddine o kişinin?
yok, önemli değil. Biz konuları kapattık. Hayatımızdan olmaması gereken kişiler engelledik. Allah işlerini güçlerini rast getirsinler.
Peki onlar da TikTok yayıncısı mı?
Zaten bu yapıyorlardı yayını.
Onlar niye yapıyor yani?
Onlara serbest, bize yasak. Biz hiç kimsenin, tekrar söylüyorum, annesini bacısını çekmedik. Hiç kimsenin namusuna bakmadık orada. Hatta ben şahsım Ali'nin numarasını istediklerinde bile abla beni Instagram'dan ekleyin dedim. Hani size şunu söyleyeyim. O kadar çok sevenim vardı ki orada benim için gelen, benim yaptığım çağrı doğrultusunda. Ali Yedibela ne yaptı? Bugün Esra Erol'da izleyeceksiniz arkadaşlar Allah'ın izniyle. Esra Erol'un WhatsApp şeyini talan edeceğiz. Biz yani bir hedeflerimiz var bizim de. Hiçbir şekilde Necmettin Aydın'dan şey almadık. Yani bir söyleyiş almadık. Ali yapma. Necmettin abi beni sever. Benim zaten ben de onu çok severim. Ama bizim oraya gerçekten prim için gittiğimizi, orada işte sadece izleyici mabında, sadece tek video amaçlı. Fatih'i biz hiç sevmemişiz. Fatih'in hiç yeni yeni, daha ben o insanları bile yeni görüyorum ha Mustafa Bey. Ben yani Fatih kaybolduğunda <clears throat> mesela yayınlara başladık. Ben o insanların hiçbirini görmedim ve tanımıyorum da. Tabii ki tehdit edilme, ben bunu tehdit olarak algılamadım. Sonuçta biliyorsunuz ben her zaman bütün yayınlarımda söyledim. Şiddete dayalı hiçbir terimi desteklemiyorum. Ha, vurabilen varsa açık açık söylemesin, gelsin, yapabilen varsa yapsın.
Ben şeyi merak ediyorum. Yani sen yayındaydın. Bunlar senin yayınına girip de seni orada tehdit ettiler. Yani bunlar mı söyledi?
Ya ben yanlış bilgi veriyormuşum. Bir de hasta bir çocuk var. Onu sürekli suçluyormuşum falan.
Tabii bunlar konuşuldu.
Kimmiş o?
Sonra da konuyu kapattık. Dedim ki tamam dedim, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Sonuçta Mustafa Bey ben açık açık söylüyorum. Bak burada da tekrar TikTok'ta yayındayım. Sizin yanınızda bakın ki şuna. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın, yayını paylaşın. Tehdit maksadı söyleyeyim. Beni dün döveceklermiş Mustafa Bey. Normalde onu dedim.
Ee?
Evet. Beni dün döveceklermiş de onlar engel olmuşlar. Yoksa ben oraya girip çıkamazmışım da ben de onlara çok güzel bir soru sordum.
Abi bir şey soracağım. Yani burası Türkiye Cumhuriyeti'nin herhangi bir sokağı değil mi? Yani ne haddine ya? Kim giremez, kim çıkamaz? Siz kimsiniz kardeşim?
Yok o anlamda da değildi. Hani bunu niye ne maksat? Şu yayınım çok kalabalıktı dün Mustafa Bey. 2000 izlenme vardı. Bana diyorlar ki daha çocuk defnedilmemiş. Sen niye işte bu tür şeylerden yayınlar yapıyorsun işte falan. Ve bekleyeceğiz, göreceğiz Mustafa Bey. İzleyeceğiz. Zaten %80 çözüldü Mustafa Bey. Sizin chatinize de söyleyeyim arkadaşlar. Fatih Aydın olayı %80 çözülmüştür. Ali Yedibela ne yaptı diyenler bana diyor ki senin hiçbir faydan yok ki diyor. Sen hiçbir şey yapmadın ki diyor. Sen kimsin diyor. Hatta şeyden bile sabah saldırı yedim. Necmettin Aydın'ın oğlu Hasan var ya. Sen kimsin diyor ya.
Evet.
Sen bana diyor ki sen kimsin? TikTok yayıncıları.
Mesela kim olman gerekiyor onların gözünde? Mesela yani insan olmak, vicdanlı olmak, ahlaklı olmak, düzgün iş yapmak bu yetmiyor mu?
Bilmiyorum ki abi.
Yani onların gözünde kimsin derken işte arkanda bir mafyanın, arkanda bir gücün, silahlı bir gücün olması mı gerekiyor? Yani kimsin derken bunu mu söylüyorlar? Şimdi ben böyle çok da hani acıları taze diye de çok bir şey söylememeye de gayret ediyorum kendimi tutmaya ama ya kusura bakmasınlar ya.
Ya
Yani çocuğunun dirisine sahip çıkamamış bir aile, bir aile apartmanı var. Çocuk aile apartmanında yapayalnız ama gelmişler abi hikaye uyduruyorlar.
yok abi yok. O maksat Mustafa abi, Mustafa abi, Mustafa abi Hasan gerçekten Fatih Aydın olayında gerçekten çok ama çok üzülen bir insan. Ben Hasan'ın yanında olduğumu düşünüyordum da Hasan bunu mesela yanlış anlamış. Necmettin Aydın'ın sonuna kadar arkasındayım abi. Her ne olursa olsun. Çünkü insanlar eğri oturacak, doğru konuşacaklar. Kapanan bir dosyayı açan tek adamdır Necmettin Aydın. Bugün Necmettin Aydın olmasaydı bu konu açılmazdı. Ha Necmettin Aydın'ı tetikleyen, Necmettin Aydın'ın buralara gelmesini, bu dosyanın işte seyir kazanmasını tetikleyen insan da Hasan Aydın'dır. Ha beni konuşmayın diyor abi. Beni boş ver. Sen ben kimsin diyor falan. Gerek yok yani, gerçekten de doğru söylüyorlar. Şimdi Mustafa Bey, o insanların acıları taze. Biz hiçbir şey yapamamışız. Hiçbir emeğimiz yok. Yani ben Avukat bile gönderdim gönüllü olarak. Kabul etmediler. Orada mesela kendi kendime oturdum, sorguladım, dedim sen niye bu kadar bu dosyaya hani dahil olmaya çalışıyorsun ki? Evet, Hasan yaşıyor demişti. Doğru bu arada. Yazmışlar çete. Sen ilk günden beri Ali yaşamıyor demiştin. Doğru. Ben şimdi Hasan'ın neden yaşıyor dediğini de açıkladım. Hasan'ı ben yine çok severim. İsminin zikredilmesini sevmiyorum. Mustafa Bey, hani sosyal medyayı o kadar çok kötüye kullananlar var ki. O yüzden bu konuları kapatalım. Konumuza dönelim. Ben onlardan razıyım.
Şimdi muhtemelen şey, onu da söyleyeyim Ali, yani muhtemelen Hasan'ı da dolduruşa getirmişler. Orada hani TikTok yayını yapmak isteyenler rakip olarak görmüşlerdir seni.
Hasan, abi Hasan ilk günler,
Ya adam gelip orada çekecek, Hasan'ı da dolduruşa getirmişler herhalde.
abi Hasan haklı. Hasan ilk günler neler yaşadı. Adam çocuk açıyor telefonu. Abisi hakkında neler neler söylüyorlar mesela. Sinirleniyor, anladın mı? Şimdi o insanlar abi herkesi herkes gibi sanıyorlar. Ama bizim ne yaptığımızı bir Allah biliyor, bir de bizler biliyoruz. Hiç sıkıntı yok. Ben X'te bile yayındayım biliyor musun abi? X'te bile. Yalvarıyorum insanlara, ben alın Fatih'in sesini duyuralım ama herhalde sosyal medyanın bir etkisi olduğunu düşünmüyorlar. Sosyal medya yani onlar için ayak bağı, öyle düşünüyorlar. Benim davamda ben yüzüne de söyledim hepsini. Ben Necmettin Aydın için gittim oraya arkadaşlar. Necmettin Aydın için gittim. Bir de siz sevgili dostlarımın çok ama çok merak ettiği için ya DM kutumu açayım Mustafa Bey. Ali Bey ne olur bilgi verin. Ali Bey gidin yayın yapın. Ali Bey gidin şöyle yapın. Ali Bey arkadaşlar artık istenmeyen bir yüz. Zaten yayınlarda durursunuz, görürsünüz. Saldırırlar. <laughs> Ali öyle, Ali böyle demeye başlar herkes. Ali artık Fatih Aydın olayında istenmeyen bir yüz, sevilmeyen bir yüz. Niye biliyor musunuz Mustafa Bey? Madde kullanmıyorum diye. Niye biliyor musunuz? Ben mafya değilim diye. Niye biliyor musunuz Mustafa Bey?
Evet.
Benim arkamda işte dağ gibi insanlar yok diye. Ben hayatımda alkol kullanmadım arkadaşlar. Hayatımda madde nedir bilmiyorum. Benim farklı bir ayağım yok diye. Benim farklı bir takıntılarım yok diye. Başım önde her zaman abimsiniz. Bak yine dedim. Dün buradan da çağrı yapıyorum. Ne söylerseniz söyleyin, doğru sizsiniz. Siz benim büyüğümsünüz. Varsa benim bir hatam ben kabul ediyorum. <coughs> O yüzden Mustafa Bey böyle daha iyi ya. Buradan yayın yapmak daha iyi. Yani bak kaç kişiyiz? 1000 kişiyiz yani burada TikTok'ta. Hep birlikte burada mesela Fatih'in yanında bu şekilde zaten biz düne kadar böyle Fatih'in yanındaydık. Benim oraya gitmem doğru değildi aslında Mustafa Bey, biliyor musunuz? Hani biz zaten sosyal medyacılar olarak sevilmeyen insanlarız. Hani burada mesela Aysu abla keşke burada olsa. Aysu abla güya gitmiş oradaki insanların yüzünü çekmiş. Aysu abla onları işte göstermiş. Halbuki Aysu ablaya şey demişler abi. Aysu ablaya demişler ki iyi ki geldiniz, iyi ki yanımızdasınız.
Evet.
Aysu abla da diyor ki ben samimiyetlerine güvendiğim için hani o insanların sesini duyurmak istedim. Ben böyle olacağını bilmiyordum diyor.
Ya bu olaylardan işin enteresan tarafı Mustafa Bey. Bu olaylardan ailenin haberi yok. Necmettin abinin de haberi yok. Mustafa Mazi'nin de <laughs> haberi yok. Yani ne diyeyim Mustafa Bey?